Burada. Allah kaydım burada. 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 Bana. Fikrimi bir güç.
Nereden çıktın?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben artık bu eve çökmüş bir vlogger'ım. Kendime mikrofon da aldım. Biliyorsunuz ki geçenlerde. Ne haber?
Manyak! Niye aklına estikçe benim evime geliyorsun? Burası yol geçen hanımı. Bıktım senden kaç senedir. Düş yakamdan.
Bir dakika. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, hype atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Artık maskeli bir vlogger.
Bunu geçen geldiğinde söylemiştim. Gene niye geldin evime?
Ne bileyim ben internette izliyorum. Herkes hep her videosunda şöyle diyor ki bile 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 bunları yapın bunları yapın. Ben de onların dediğini dedim, bilmiyorum ne dedim. Ha bir de bu geldi.
Ay! Ürktüm.
Ne diyor öptün? Işığın açıp kapanmasına öptün şey. Bir de abla var ya uzun saçlı o geldi.
Süheyla'nın saçları kısa.
Yok. Çocuk değil.
Yani
Bana aşık olan var ya bir tane beyaz kefenli kefenli.
Allah seni ne yapmasın, o manyağı yine mi buraya getirdin?
Ha ben gelmedim, ben gidemedim de o gelmiş. Koştum.
Seni istiyor, niye evlenmiyorsun onunla? Kurtar beni ya.
Ben eski sevgilimle barıştım, ben onunla evleneceğim.
Eski sevgilin kim?
Dur bir şey demem. Gözünüz değiyor, gözünüz çıksın.
Eski sevgilin kim? Sen Alev'in üstüne gül mü kokladın?
Evlenene kadar söylemişim.
Sen Alev'le evlisin.
Evleneceğim zaman düğünümde yüzümü göreceksiniz.
Yüzünü mü?
Bu maskenin altında bir yüz var.
Ciddi olamazsın. Bu senin gerçek yüzün be.
Dokunma.
Ne demek dokunma? Altında bir şey mi var onun?
Sakın.
Vallahi meraktan çatlarım. Altında yüz var da bunca senedir niye böyle geziyorsun?
Ben Vendetta gibi bir şeyim.
Ne gibi?
Vendetta.
O ne be?
Çok eski bir film. Bu maskenin altında bir fikir yatıyor. Yani ben.
Altındaki nasıl biri acaba?
Bak gördün mü bu maskeyi? Öte git. Sakın dokunmaya kalkma. Yıllardır dokunmadın hiç fark ettim.
Ben bunu senin gerçek yüzün zannediyordum.
Korkma ısırmaz. Bu iyi, çok mutluyum.
Emin misin?
Değilsin değil mi? Manyak! Söndür şu ışığı da bizi bulamasın. Bir de fener mener bir şey yap.
Bir şey soracağım. Sen niye ışıklara bu kadar takıksın?
Söyle. Çünkü karanlıkta saldırmaları daha zor oluyor. Işıkta daha iyi aydınlık şey oluyor.
O ne? Senin tel... O ne lan? Bakayım şuna bir.
Telefonumdan uzak dur. Seni psikopat.
Burada! Isır bunu!
Bana bak. Beni delirtme.
Burada burada.
Duyma beni.
Hayır.
Manyak. O şey bizi bulmasın diye. Peşini takıp takıp getiriyorsun. Bence bu senin evlenmene izin vermez.
Tamam.
Ne diyor?
Arkadaşlar beni duyuyor. Ho ho ho. Artık bunu mu?
Ben niye duyamıyorum?
Bunu. Çaktırma. Yani evet.
Bak.
Otur. Otur, seninle bu konu hakkında konuşmam lazım.
Ne konusu?
Seni
<laughs> O manyak.
bence kapıyı kilitlemelisin, gördüm.
Vallahi de.
Kapıyı kilitlemelisin.
Varsa kilitli o zaman.
En fazla beni elde etmiş olur. Seni yer, bana bir şey yapmaz. Bence kapıyı kilitlemelisin.
Ay, korkuyorum kapıyı kilitleyeyim.
Yık.
Ay.
Arkadaşlar ben görüyorum, oradaydı. Arkadaşlar beni duyuyor. Ne yapıyorsun manyak? Tamam gel otur şimdi.
O şey kapıdan
Daha sadece o şey değil. Çok manyak bir şey daha varmış burada.
Ne konuda?
Enerjisini hissettim.
Ne?
Ne oldu? Tam oradan gelemez. Sen rahat ol. Gel buraya otur.
Ay.
Şemajen gibi dönme.
Dönme ne ya?
Gel.
Aklını başına al. Bundan sana koca olmaz. Aklını başına al.
Benim manitam var.
Manitası varmış. Manitası varmış, seni aldatmış.
Arkadaşlar. Şu an mikrofona konuşuyorum. Merhaba. Ha.
Biraz önce seni manitan olduğunu, onu aldattığını söyledim.
Şimdi daha önemli konu var.
Ne demek daha ne?
Seni ömür boyu benden kurtarabilirim.
Nasıl olacak o iş?
Ömür boyu.
Tamam söyle.
Emin misin?
Evet.
Bana 4 tane bilezik lazım.
4 bileziğim olsa oğluma takarım be.
O zaman kurtulamıyorum. Benim de olmadığı için evlenemiyorum.
Yazım. Delirtme beni maskeli, sen evlisin. Benim çocuğum hiç evlenmedi. Sen o tuttuğun yerde.
Tam önce sen çocuğu evlendirek.
Tamam. Tamam önce sen onu...
Ama sonra takılardan bana 4 bilezik çıkar mı?
Bilmem ki.
Bir tane ben taksam.
Hı.
Bir tane sen taksan. Bir tane çocuk taksa.
Tamam.
Takıl.
Çocuk neyle taksın? Fakir öğrenci o.
Geri 2'ye düştü. Hem akrabalardan 2 tane gelmez mi toplam ya? Tüm takılardan.
Bilmiyorum ki. Ama gelin vermez ki.
Borç.
Ortada gelin yok ki.
Kimin?
Benim.
Aa. Tamam önce beni evlendirek. Benim düğünde buluruz.
He, bak bu olabilir. Ama ya senin sülalen hep sana benziyorsa?
Tamam sonra ben veririm.
Sen benim tipimi bilmiyorsun ki.
Tipini hep böyle gördüm ki.
Bekle gösteriyorum. Hazır mısın? Kadınım.
Ay! Benimle oynama dışarıda o şey varken.
Tipim belki çok güzel, ne biliyorsun?
Bilmiyorum ki işte.
Nasıl?
Herkes bunu merak ediyor bence.
Tipimi göstereyim mi? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok merak ediyorsanız tipimi 50 bin like'a tipimi gösteririm.
50 bin like'a mı?
Tabii.
Kimse 50 bin like atmaz.
Beğenip paylaşın, 50 bin like'a yüzümü gösteririm.
Boş sözler verme.
Benim gerçek yüzümü görmek isteyenler 50 bin like atsın. Hadi. 50 bin az mı? Çok mu?
50 bin like'a kimse atmaz. Çok.
50 bin like o zaman.
Ay! Bana bak.
Ha.
O hissettiğin şey neydi? Söylesene, ne saklıyorsun sen?
Ya sana bir şey diyeyim mi? O çok iğrenç bir şey. Çok gaddar o, onu ben hiç sevmiyorum. Ya buraya da gelmiş herhalde. Duydum.
Allah'ını seversen maskelin soyundan kim kaldı da başımıza bela etmedin?
O soyumdan değil, o çevremden. Pis çevre.
Çevrenden mi?
Şimdi bak hepsinden seni kurtaracağım. Söz. Ama her şeyden. Tamam mı? Dört bilezik. Evlenmem lazım.
Dört bileziğim yok, anlamıyor musun? Ben fakirim.
Evlenirsem yani hanımla başka şehre yerleşeceğiz de.
Hanım kim ya?
Söylemem.
Ay! Dört bilezik çok para bu zamanki şartlar ne kadar?
Geri vereceğim ya.
Ya sen ne zaman ne verdin ki geri onu vereceksin?
İkisini geri kesin vereceğim.
Neden?
İkisi de senin bana doğum günü, düğün hediyen olsun.
Ay delirtmesene beni. Ne var bu evde? Ben dört bilezik takamam, fakirim.
Geçen göremediniz değil mi ne olduğunu?
Ne?
Sesleri duydunuz ama göremediniz.
Maskeli. Allah'ını seversen o senin sülalenden miydi?
Kim olduğunu söyleyeyim mi sana? Bekle. Arkana dön, şunu çıkarmam lazım. Evet, söyleyeyim mi sana onun kim olduğunu?
Kim?
Hazır mısın?
Maskeli beni meraklandırma.
Söylüyorum.
Şöyle.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Manyak!
Çok iyi.
Ay!
Ama ne güzel bir şey yok.
Maskeli ben burada daraldım. Kalk şu şeyi at evimden.
Nein.
Onu sen getirdin buraya.
Nein.
Maskeli.
Hayır.
Atarsan bilezik takarım.
Kaç tane?
2 tane.
Bekle. Bunu. Arkadaşlar çok ses duyuyorsanız pardon.
Işığı niye yakıyorsun?
İki bilezik senin olsun.
Ne demek senin olsun ya?
Ben bunlarla uğraşmam. O burada.
Maskeli sen manyak mısın? Sen bile niye hayır diyorsun?
O burada arkadaşlar. Beni duyuyor musunuz?
Bahsettiğin mi burada?
Evet.
Onun yüzünü göreceğim. O neyse onu göreceğim.
Göremezsin.
Göreceğim.
Arkadaşlar göremez, o kişi görünmez.
O bana 2-3 haftadır korku salıyor. Göreceğim.
Arkadaşlar o görünmez. Bu kadın zannediyor ki görebilecek. Mikrofon benim sesimi alıyor şu an, onlar değil. Ha, ha.
Yanıma gelsene.
Hayır.
Evet.
Buraya gel.
Lütfen.
Ama onu göremezsin ki.
Olsun, denerim şansımı.
Bu kim?
Hadi.
Bu kim?
Kim kim? Kim?
Bunlar kim?
Çocuklarım. Ha bu Ayşe.
O kim?
Oğlumun arkadaşı.
O da mı evli? Bak o da evlenmiş, ben de evleniyorum.
Sen evlisin zaten.
Lan değilim değilim, boşanalı çok oldu.
Alev'i boşadın mı?
Çok oldu.
O yüzden mi evleniyor?
La bu ne? Bunu at la buradan.
Alev akıllı kızmış, senden kurtuldu.
Bunu beğenmedim, bunu at. Bunu ne dandik fotoğraf bu?
Ay! Maskeli sesi duydun mu? Bana yaklaşma, yürü de o şeyi bulalım.
Ah burada.
Anladım. Burada.
Ben buradan çıkarsam top olayım. Bowling topu olayım hem de. Ben çıkmam.
Ben hayatımda senin kadar korkak birini daha görmedim.
Ya.
Gofret bile senden daha cesaretli. Kedimi kışkırtma.
Şuş. Efendim? Tamam, pardon.
Uzak dur. <laughs> Gerilmeye başladım. Çık da bul şunu at elimden. Kediden uzak dur.
Peki. Şaka. Şaka kanka.
Yürü.
Çok hırçın. Bak biraz önce ben... Ne dedim?
Duydum. Azıcık cesaretli ol.
Ay teşekkürler.
Galiba bak
Arkadaşlar siz şimdilik kadının çektiği görselleri izliyor ve beni duyuyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü mikrofon bende. Durut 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 durut. Kadın görsene. Bak gördünüz mü? Enayi gördü geliyor. Ben görmedim.
Yok yok, ben değil, ben değil.
Kadın bir şeylerden kaçıyor şu an. Ben burada bacak bacak üstüne attım, bekliyorum arkadaşlar. Şu an siz beni duyuyorsunuz. Kadını duymuyorsunuz. Neden? Çünkü sadece beni duyuyorsunuz. Evet. Şu an kadın bizi görmüyor ama biz cadının yanındayız. Cadı konuş. Ha, cadının dili yok. Cadı terbiyesiz. Cadı konuş. Arkadaşlar şu an görmüyorsunuz siz. Sadece ses duyuyorsunuz. Ben cadıya mikrofon uzattım. Cadı konuş. Artık görüyorsunuz. Cadı saldır. Cadı saldırsana lan. Cadı. Cadı gitti. Evet, artık beni görüyorsunuz. Merhaba.